Bana doğru sık.
Anne ne oldu?
Çok güzel.
Ne oldu?
Video çekiyorum anneciğim.
Ha, park gidiyoruz, çekelim ben.
Arkadaşlarına bay bay yap.
Bay bay.
Merhaba de.
Merhaba. <laughs>
Hüseyin Eren.
O zaman çekil yolumdan. Ay
Aybüke çekil yolundan.
video çekeceğim.
Aybüke'nin paten denemesi.
Video çekelim.
Gel.
Ay. Ay. Ay.
Düşme, düşme. <laughs>
<laughs> Korkutun çektim. Cidden çit çit.
Çitlerden tut, düşme.
Tekerleğimin altı böyle.
Bakalım. Evet, düşmesin diye çift tekerli değil mi? Gel birazcık sür bakalım.
Ama bu koruma yerlerim, kas koruma yerlerim, eli koruma yerlerim olunca bunlar olmayacak. Şöyle düz tekerli olacak.
Evet.
Düz çekmeli mi? Evet. Koruma şeylerim olunca.
Artık nerede gideceksin? Nereye gidiyoruz?
Gel. Gel anne.
Geliyorum.
Hangi tarafa? Bak.
Yoruldun mu?
Şurada sürekli çekecektik de.
Öyle mi? Tamam.
Oraya şeyler kapmış. Şurayı da şeyler kapmış.
Aybüke.
<laughs> Anne. Sizi yemeğe gelip.
Kim yiyeceksin sen?
Telefonu. <laughs>
Telefonu mu? <laughs> Telefon yenmez ama telefon.
Al. Al. Ya buraya gel.
Yakalayamazsın beni.
<laughs>
Yakalayamazsın beni.
Ay.
<laughs>
Elini uzat gene. Elini uzat gene.
Uzattım.
<laughs> Elini uzat.
Ay.
Anne var.
<laughs>
Anne.
Anne.
Oo, yakaladın ama beni. <laughs>
Hadi bir daha salla.
Bir daha sallayayım, tamam.
Bye bye.
Arkadaşlarına merhaba diyecek misin?
Evet.
Söyle bakayım.
Merhaba.
Arkadaşlar, Aybüke uçuyor. <laughs>
Anne
Kılı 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 kılı.
lütfen.
Telefon düştü.
Evet, tek öyle yakalarım.
Telefonu düşürdün ama.
Daha bir daha salla. Anne bir daha.
Tamam. Bu sefer çok dikkat edeceğim. Asla yakalayamayacaksın beni. <laughs>
Küserim. Küserim arkadaşlar.
Uzatıyorum ama. Uzatıyorum.
Arkadaşlar küserim.
Küsmesin. <laughs> Ama
Arkadaşlar küserim bak. Bak arkadaşlar gideceğim.
yine yakaladın beni.
Çok güzel yakaladım.
Oy.
Hadi salla pişa. Pişa. Sallama dur pişa.
Sallamayayım.
Salla pişa.
Terliksiz mi?
<laughs> Evet salla.
Biraz da arkadan sallayayım, olur mu?
Pişa salla hadi. Salla pişa.
Buraya bak, yukarı bak.
Ama az önceki gibi. Ama az önceki gibi de abla tamam.
Tamam, gidiyoruz.
Pişa. Pişa. Pişa.
Kikirdek. <laughs> Ya niye gülüyorsun sen bu kadar ki? Dur bakalım.
Güzel değil.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Ne?
Hadi arkadaşlarına bay bay yap.
Bye bye.
Görüşürüz.
Salıncak videomuza like atın. <laughs>